Merhaba sevgili kovalar, yükselen kovalar. Haziran ayı dinamiklerini sana çok güzel bir bahçeden merhaba diyerek başlamak istedim. Evet, pandemiden sonra dışarıya çıkmamak bir ölümdü benim için, bir yay olarak, senin için de sosyal bir kova olarak da beni gayet iyi anlarsın. Evet, lafı uzatmadan hemen Haziran ayı dinamiklerine geçmek istiyorum. Sevgili yükselen kovalar, 11. evinizdeki bir dolunay tamamlanma ve bitiş ve başlangıçları getireceğini söylemek istiyorum. 11. ev temalarımız neydi? Bizim hayattan beklediğimiz ideallerimiz, hayallerimiz, kariyer beklentilerimiz, sosyal ilişkilerimiz, dostluklarımızdı. Evet, buradaki bir dolunay enerjisi belki birçok dostlukları ve arkadaşlıkların açığa çıkan negatif tarafları olacağı için tamamlanma, bitiş, başlangıç getirebilir. Dostluklarınız bitebilir ve şimdiye kadar görmediğiniz tarafları görebilirsiniz. Bu ay tutulması belki de bu manada biraz üzücü gibi gözükse de aslına bakarsanız olması gerektiği gibi gökyüzü sizi doğrulara doğru itiyor diyelim. Evet, ayın ikinci dinamiklerine baktığımız zaman Güneş'in yengeçte olması, Merkür'ün yengeçte olması ve üstüne üstlük bir de retroya gidiyor olması tabii ki burada biraz ayın ikinci dinamiklerinde bizi gerileyecek. Merkür'ün sessiz bir burçta olması, aynı zamanda anneyi, yuvayı, aileyi, akrabayı, yuvaya bağlı, yaşam alanına bağlı konuların, atalara doğru, geriye doğru giden konuların, sohbetlerin bol bol olacağı bir ana tema olacak Merkür Retrosu. Ama Merkür Retrosu ile alakalı videomu yine çekeceğim. Orada da yine size biraz minik uyarılarım olacak. Merkür Retrosu'nun detayları ile ilgili hem YouTube'dan, Venüs'ün bu ara yine retroda olması yine sizi de birçok konuda etkilediği için nelerde artı nelerde eksi konuları için benim kanalımdan bir ara müsaitseniz bakarsınız. Evet, ayın ikinci yarısı dinamiklerine baktığımız zaman sizin 6. evinizde bir yeni ay oluşacak. Yani biz esasen buna güneş tutulması diyeceğiz. Ama yeni ay enerjili olacak. Burada bitiş ve başlangıçların ardından yeni oluşumların başlayacağı, yeni bir filiz ekeceğiniz, yeni düşünceleriniz, yeni yapmak istedikleriniz, yeni fikirleriniz olacak. 6. evinizdeki temalardan bir tanesi de yine sağlık, beslenme alanları ve varsa evinizde beslediğiniz hayvanlarınız, bunlarla ilgili güzel başlangıçlarınız olacaktır diye düşünüyorum. Evet, günlük hayatınız, rutininiz biraz yeni fikirlerinizle değişecek gibi duruyor Haziran'ın ikinci yarı dinamiklerinde sevgili yükselen kovalar. Güzel bir Haziran geçirin. Hoşça kalın.